Merhaba arkadaşlar, ben Kırklareli Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı 1. sınıf öğrencisi Abdulsamet Pülat. Bugün birinci videoda programlama temelleri dersinde hocamızın verdiği ödevin kodunu yazdık. Kodumuzda C# ortamında 1 ile 1000 arasında simit sayıları bulan bir program yazmamızı istemişti. Simit sayıları tanımlamak için asal çarpanlara ayırma kavramını da kullanmamızı istemişti. Ve ikinci kısımda doğru çalıştığına emin olmak için programımızı farklı sayılarla test etmemizi istemişti. Kodumuzun üzerine tekrardan geliyoruz. İlk videoda kodumuzu yazarken bilgisayar klavyesinde oluşan birkaç eksikten dolayı, sıkıntıdan dolayı kodda birkaç sorun olmuştu. Yani sorun dediğim, yazdığım şekiller aynı yerinde, sadece yazarken kelimelerin yazılışların yanlış yazıldığını fark ettim. Onları düzelttikten sonra ekstra hiçbir şekilde ilave yapmadım. Ve onun dışında video esnasında size anlattığım, mesela örneğin console writeLine sayıların başlığını ekrana yazdır kısımlarını, açıklama yaptığım kısımların çoğunu, açıklama ait olan kısımlarını hemen üstüne veya altına yazmış bulunmaktayım. Şimdi yazdığımız kodu 1 ile 1000 arasındaki simit sayıları bulması için çalıştıralım. Ekranımızı büyütelim. Ve çıktı da bize 1 ile 1000 arasındaki simit sayıları vermiş bulunmakta. Kod yürütme başarılı. Dediğim gibi buradaki A.Samet programın sonuna imza ekler, sizin isteğinize bağlı. Daha sonra burada 1 ile 1000 arasındaki simit sayılar yazan kısım. Şurada yazıyor. Bunu isterseniz değiştirebilirsiniz veya değiştirmezsiniz. Buranın herhangi bir önemi yok. Sadece güzel bir görünüş katması için bulunmakta. Bizim için asıl önemli olan yer burası. Örneğin değiştirelim ve programımızı kontrol edelim. Mesela 4, 22, 27. Burada ilk başta bahsettiğim hatayı şimdi anlayacaksınız. Ve orayı tutturmak için başka bir noktayı yazmamız gerekiyor. Mesela ilk 4 yerine 20 alalım. Şuradan bahsettiğim hata şu. Şurada silersek 1'i sildi. Ama mesela örneğin şurada silersek 0'ı sildi ve video esnasında bunu ayarlamam biraz zor olacaktı. Ben de videoyu kodu yazmakla uğraştığım için videonun bayağı uzadığını anladığım için bunu en sonunda ayarlamayı düşündüm. Buraya da 20 yazdık. 20'den nereye kadar? 194'ü son olarak alalım. Buraya 100 yazalım. 100 yazdıktan sonra çalıştıralım. Evet. Şimdi gelsin karşımda ve gördüğünüz gibi 1 ile 1000 arasındaki yani sayı başlık duruyor. Ama bize asıl 20 ve 100 arasındaki simit sayıları aldı.
Simit sayıları aşağıda asal sayı olup olmadığını da kontrol ediyor. Toplamasını, çarpma, hesaplamasını kodun aşağı alt kısmında da yapıyor. Şimdi bunu tekrardan bir kez daha değiştirelim. Bir istedi gördüğünüz gibi. Buraya 650 yapalım. Burası 20 olarak sabit dursun. Bir daha çalıştıralım. Ve bize verdiği sonuç son olarak 648. Kodumuz doğru bir şekilde çalışmaktadır. Buradaki kısmı da size bir kez değiştirerek göstereyim. Şurayı 1 değil de 650 yapalım. Aynı yazıldığı gibi. Şurayı da 20 yapalım. Bakın şimdi 1 ile 1000 arasında diyor. Şimdi bize vereceği sayı, bize vereceği başlık 20 ile 650 arasındaki simit sayıları. Yani buranın sadece güzellikle alakalı olduğunu, görünüşle alakalı olduğunu size açıklayabilirim, söyleyebilirim. Videomuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler dilerim. Tekrar görüşmek üzere. Bir sonraki ödev videomuzda görüşürüz.